İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Peki şunu soracağım sana. Yine eski futbolcu olmandan kaynaklı soruyorum bunu. Şimdi moral olarak çok üst seviyeye çıktın. Liverpool'u yendin. Fiziksel olarak da çok yoruldun. Ve derbi oynayacaksın. Hangisi ağır basar? Moral mi? Fizik mi? Yani
Şimdi burada artık antrenör şeyi var.
<clears throat> dokunuşu.
Antrenör dokunuşu çok önemli bu derbi maçı için. Derbi maçına geçtik buradan.
Hı hı.
Ee, şöyle düşünüyorum. Galatasaray'ın bu avantajı var. Jakobs yerine Eren Elmalı ile oyna.
Eren Elmalı'yı oynatabilir.
Hiçbir fark yok.
Evet. Çok yakın birbirine.
Çok yakın. Hatta Liverpool maçında Eren Elmalı ile başlasa kim ooo bu ne ya der miydin?
Kimse demezdi.
Tamam mı? Demek ki Eren Elmalı oynayabilir. Şalay
Oynayabilir.
Şalay ile başladım.
Sezon başından beri Galatasaray'ın en formda oyuncusu.
En formda oyuncusu sağ bek.
Evet.
Oynar mı?
Oynar.
Oynar. Leroy Sané.
Zaten oynayacak.
Evet.
Evet.
Diri.
Deri.
Oynamadı.
Aynen.
Peki Leroy Sané ile Beşiktaş maçına çıkmak risk mi? Yok.
Değil.
Leroy Sané Beşiktaş derbisinin M V P'si olursa, maçın adamı olursa şaşırır mısın?
Gabriel Sara. Yok.
Zaten on üçe alındı.
Evet.
Klası da öyle bir adam.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Var. Hadi Osimhen yoruldu ve diyelim sakatlığı var. Icardi ile başladın.
Benim duyduğum Osimhen oynayacaklar bir de.
Tamam oynasın.
Hı hı.
Diyelim ki oynamadı.
Icardi ile başladı.
Sıkıntısı oldu. Yorgun. Bir de ayağı biraz da.
Evet.
Icardi ile başladın.
Kim ne olacak yani?
Kim hayır der? Yani Galatasaray, hatta daha çok memnun olan Galatasaraylılar da olabilir.
Aynen. Olabilir.
Değil mi?
Olabilir.
Şimdi böyle bir avantajım var. Daha oynamayan kim var?
Gabriel Sara var.
Gabriel Sara.
Orta sahaya koyabilirsin.
Evet. Gabriel Sara'yı koy abi. Kim ne diyecek?
Tabii. Yok, kimse bir şey demez.
Eğer Lemina çok yıprandıysa. He?
Tabii. Yok, kimse bir şey demez.
Mesela değil mi? Yani yapabilecek şeyim var. Hamlelerim var.
Var.
Stoperlerinden biri çok fenaysa Singo'yu al. Singo çünkü iki tane üç tane böyle üstte maçı oynayabilecek.
Ertesi gün de oynar bence.
Ertesi bravo. Ertesi gün bir Liverpool maçı daha oynar Singo.
Aynen.
Belli adamda var yani o şey.
Evet var.
Dirilik falan. Onun için Beşiktaş, Galatasaray'ın bu avantajı var. Bu dediğimiz saydığımız şeyleri Okan Buruk ne kadar kullanacak?
Bir kısmını kullanacak.
Evet. Bu bir avantajdır. Kısıtlı bir kadrosu olsa aynı kadroyla çıkmak zorunda. Yani Liverpool maçının on biriyle başlarsa bu maça sıkıntı yaşar.
Hı. Yok, başlamayacak.
Evet yani başta o, o dedim ya işte artık bu antrenöre kalmış bir iş.
Evet.
Antrenöre kalmış bir iş.
Burada çıkaracağı kadro bence Beşiktaşları, Beşiktaş'ı da, Beşiktaş'ın hocasını da ve futbolcularını da etkileyecek.
Tabii.
Çıkaracağı kadro. Anladın mı?
E şimdi Osimhen'le oynaması başka, Icardi ile oynaması başka yani.
Evet. Evet. Onlar da Beşiktaş'ta şimdi merakla bekliyor. İşte Jakobs'la mı oynayacak, Eren'le mi oynayacak? Icardi'yle mi oynayacak, şeyle mi oynayacak, Osimhen'le mi oynayacak? Orta sahada mesela anlatabiliyor muyum? O yıpranmış üçlüden kimi oynatmayacak? Bütün bunları görecek. Bazıları için sevinecek. Mesela belki de Icardi'nin oynamasını istiyorlardır.
Bence istiyorlardır zaten.
Yani Osimhen oynamasın diyor, diyorlardır.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Hatta Jakobs'un son maçta mesela ben son maçta gördükten sonra mesela Fenerbahçe Galatasaray maçı olsa aman derim Jakobs değil Eren Elmalı oynasın. Eren Elmalı yine bizim bildiğimiz Eren Elmalı yani.
<laughs> Eren Elmalı. Evet.
Anladın mı? O Jakobs'un o şeyini gördükten sonra, o performansını gördükten sonra. Dolayısıyla böyle bir derbi olacak. Beşiktaş için de nasıl temin Galatasaray-Liverpool maçında Galatasaraylıların motivasyonunu, oyuncuların özellikle maça bakışlarını, motive oluşlarını da niye olduklarının sebebini söyledim değil mi?
Hmm. Evet.
Frankfurt maçındaki kötü oyun, kötü oyun ve kötü skordan sonra maruz kaldığı eleştiriler değil mi? Hem hocanın hem oyuncuların.
Doğru. Evet.
Galatasaray Frankfurt'tan dönerken havaalanında Galatasaray seyircisi protesto etti.
Tabii. Tabii.
Uçağa binerken yani.
Tabii tabii.
Şimdi bütün bunları yaşayan oyuncular aşırı motivasyonla iyi yüklenerek Liverpool'un karşısına geçtiler. Çünkü neden? Liverpool maçı mağlup olsaydı Galatasaray'ın ilk yirmi dörde kalma şansı kalmazdı.
Çok düşük olacaktı.
Bence kalmazdı. Sen düşük olacak de ben daha ne?
Doğru.
Çünkü ben net konuşmayı seviyorum.
Evet.
Hani yener de yenemez de falan filan demeyi sevmiyorum.
Tabii ikide sıfırla, ikide sıfırla çok zor ya.
Evet abi. ikide sıfırla zor.
O dört maç kazanman lazım.
Bravo.
Biz altı maçı mı altıda dört çok zor bir şey yani.
Evet, ikide evet. E, yani anladın mı? iki. Şimdi Beşiktaş'ta da şöyle bir durum var bana göre. Beşiktaş derbiyi kaybederse üç yıldır yaşadığı şeyi yaşayacak. Nedir üç yıldır yaşadığı şey? Şampiyon olmayı bırak, şampiyonluk yarışında dahi Mart'ın Nisan'ı görmeyecek.
Erken kopma.
Ekim'in sonu, değil mi? Ekim'in ne ortası, daha ortası bile gelmedi.
Tabii. Kasım'da kopuyoruz diye şikayet ediyordu Beşiktaşlılar. Ekim'de kopmuş olacak derbiyi kaybederse, evet.
dokuz puan. dokuz puana çıkarsa Beşiktaş bu kadrosuyla kapatamaz.
Bir de Konya deplasmanı erteleme var mesela.
He. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani kapatamaz. Ha, erteleme maçını kazansa bile buna yenildiğinde ne olacak? dokuz puan olacak.
Tabii.
dokuz puan olacak yine yani.
Tabii.
Galatasaray yenildiği an.
Tabii.
Dolayısıyla Beşiktaş'ın bence hocasının ve oyuncuların motivasyonu şu olmalı. Biz ne yapıp ne edip Rams Park'ta yenilmemeliyiz. Bak hani yenilmemeli. Beraberliği de diyorum. Beraberlik de Konya maçı kazanıldığında puan farkı altı. İdare edebilir. Çünkü ondan sonra bir derbi daha İnönü'de oynanacak. Şöyle oynanacak. Galatasaray Fener derbileri oynanacak. Hani Beşiktaş şampiyonluk yarışının içinde olabilir. Rams Park'ta yenilmeden dönerse. Ama yenilirse Beşiktaş Rams Park'ta yenilirse puan farkı Konya'yı kazandığı halde dokuz olacak yani. dokuz.
Evet. Çok zor. dokuz kapanması mümkün değil.
dokuz. Çünkü iki mağlubiyeti var Beşiktaş'ın. Bu da üçüncü mağlubiyeti.
Tabii.
dokuz puan geride olacak.
dokuz puan tabii.
Konya'yı da kazandığını düşünüyoruz. Kazansa bile dokuz puan.
dokuz.
Konya deplasmanında puan kaybı yaptı mı on on bir, Ekim'in on beşi
Hadi bay bay.
gene daha bile erkenden.
Tabii.
Yani evet Beşiktaşlı seyirci, ben Beşiktaş taraftarlarla sokakta karşılaştığında konuşuyoruz.
Kasım'dan daha erkene çekmiş oluyorsun.
Birçoğu diyor ki abi şampiyon olamıyoruz. dört sene oldu. Hani Fener'den, Fener'inki on bir sene oldu. Bizim dört sene oldu. Ama diyorlar bak, ama yarışta o hani heyecanı bile yaşayamıyoruz.
Yarışta olalım.
Bari ya, hani yine yaşayamazsın.
Evet. Tabii.
Şimdi bunu Sergen Hoca ve oyuncular motivasyon unsuru olarak kullanmalılar.
yüzde yüz kullanmalılar.
Evet yani yüzde yüz bu bizim şampiyonluğa o evet şampiyonluğa oynayıp ya da oynayamayacağımızın kararı verilecek maç bu.
Final maçı ya. Final maçı. Yani sen bu maçı kaybedersen geri kalanına şey çıkıyorsun. Yani hedefsiz, e, şampiyonluk umudu hiçbir şekilde taşımayan, çok rolanti.
Aynen öyle. Avrupa'da bir konferans ligin falan da yok. Seni oyalayacak, meşgul edecek.
Yok, Avrupa'da yok. Bitti, sezon bitti yani.
Evet. O bu se- işte sezon bitti diyor. Ben ters ters söylüyorum. Sezon bitmez.
Ha tabii topçu için bitmez.
<laughs> Sezon bir futbolcu için, antrenör için sezon bitmez.
Taraftar için biter.
Evet.
Şey için bitmez.
Bol bol şeyle biter.
Aynen.
Küfürle ve e, istifa, istifa, küfürlerle falan geçer.
Tabii. Bir de hocam koptu, büyük takım koptuktan sonra işler daha da kötü gidiyor. Öyle bir durum var yani.
Tabii tabii tabii.
O Sergen Hoca'nın da geleceği çok sıkıntıya girer mesela.
Ka Abi diyorum ya sana herkes yani dolayısıyla bu bir motivasyon unsuru olarak kullanılmalı Beşiktaş'ta. Diğer türlüsü dediğim gibi hadiseler olur. Herhalde Sergen de Beşiktaş futbolcular da bunun farkındadırlar yani. E ne yapalım kardeşim, Galatasaray deplasmanı, zorlu deplasman. Yenilirsek de olsun, yolumuza devam edeceğiz. Yolunuza falan devam edemezsiniz kardeşim. Edersiniz yolunuza. Adama derler ki evet, evet engebeli olur.
Yol biraz sıkıntılı bir yol olur.
Ya da derler ki hadi kardeşim sen yoluna bak. İşine bak, yoluna bak. Tamam sen kendi yoluna git. Hiçbir yola falan gidemezsin artık yani.
O deplasmanlar falan çok zor olur ondan sonra.
Abi sen tabii ya deli misin? Ben diyorum yani Beşiktaş motivasyon olarak Galatasaray'ın çok önünde çıkmalı maça.
Tabii.
Çıkarsa bir şansı var. Çıkarsa. Yok ben bir zorlu bir deplasmana gidiyorum.
Yapamazsa...
Kontrollü oynayayım. Aman falan filan. Yani olağanüstü mücadelesinin çok üstünde bir şey göstermesi lazım. Anca öyle yenilmeden dönme ihtimali olur.
Şimdi bir maç referans vereceğim. Ee, iki sezon önce Antalyaspor'un başında Sergen Hoca vardı. Sonradan gelmişti. Galatasaray'la oynanacaktı. Hatta çok hakem kararlarının tartışıldığı bir maçtır.
Tartışıldı maç, evet biliyorum.
Anlat, hatırladın değil mi maçı?
Hatırladım, hatırladım.
Ağzına kadar basmıştı Galatasaray'ın o maçta. Herkes Antalyaspor çekilecek diye beklerken ve çok zorlanmıştı Galatasaray. Hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım.
Ağzına kadar basmıştı.
Hatırladım.
Yine öyle bir ters manyel yapabilir Sergen Hoca diye düşünüyorum.
Hatırladım. Sen de kabul et bir Galatasaraylı olarak biraz Antalyaspor hakem tarafından doğrandı o maçta. Şimdi sen Galatasaraylı olarak bunu pek kabul etmeyeceksin ama.
O maçta no tabii. Yok, penaltı pozisyonu çok basit bir pozisyondu, kabul ediyorum.
Ama onun da sebebi bir önceki gün oynanan Fenerbahçe maçıydı.
Galatasaray Antalya maçında Antalya çok iyi oynadı.
Penaltı, evet.
Antalya çok iyi oynadı. Bence hakem hataları olmasaydı yenilmeyecekti de.
Penaltı üzerine bir şey var.
Yenilmeyecekti yani. Bence yenilmezdi maçı.
Bilmezdi.
Ve Sergen o maçtan sonra çok isyan etti.
Bir de Icardi'nin olmadığı bir maçtı o. Vinicius oynamıştı.
Evet.
Gol de atmıştı gerçi de.
Evet, sen ne diyorsun peki o maçla ilgili? Yani çok bastı. Yine aynısını.
Yani öyle kontrollü oyun beklerken herkes tam tersi ağzına kadar basmıştı Galatasaray'ın. Yine öyle bir ters psikoloji bekliyorum ben Sergen Yalçın'dan. Hani biraz kontrollü falan beklerken Galatasaray'ın üstüne giden bir oyun bekliyorum yani.
Evet. İşte sen bunu bekliyorsan aferin sana, iyi takip etmişsin. Herhalde Okan Buruk da o maçı düşünerek, çünkü o maçta da Okan Buruk hocaydı.
Evet, tabii.
Antalya maçında Sergen Yalçın bize böyle böyle bir oyun yaptı.
Çıkartmadı ya.
Evet.
Çıkartmadı Galatasaray'ı.
Aynısını yine yapabilir diye Okan Buruk'un da sen düşündüğüne göre onun da düşünmesi lazım.
Tabii.
Hani ona göre değil mi bir baskıda ne yapacağını falan planlaması lazım.
O yüzden işte birbirini tanıyan teknik direktörlerin maçları çok keyifli oluyor ya.
Evet. Evet. Bir de şu var. Ee, şimdi Galatasaray Beşiktaş derbisiyle ilgili mesela bir tahmin yapmam gerekse yapmayacağım. Deminki nedenlerden dolayı.
Kulağıma da mı söylemezsin?
Sana söylerim.
Tamam.
Sana söylerim ama bu izleyicilere yapmayacağım. Şimdi Galatasaray kazanır dersem
Totem diyecekler.
totem diyecekler. Beşiktaşlar diyecek ki görürsün sen Apo Efendi.
Galatasaray düşmanı diyecekler. Evet.
Tersini söylersem öbürü söyleyecekler. Onun için ben Galatasaray Beşiktaş maçının şöyle yapayım. Tam eyyamcı.
Üç ihtimalli maç. <laughs>
Bravo. Hatta daha eyyama gideyim. Ahmet Çakar eyyamı yapayım. Dört ihtimalli maç. Galatasaray kazan, tabii Galatasaray kazanabilir.
Dördüncü ihtimal ne?
Beşiktaş kazanabilir. Berabere de olabilir. Maç yarıda kalır.
Maç yarıda <laughs> dört ihtimal.
Dört ihtimalli maç. Benim için dört ihtimalli maç.
Bak, bütün kapıları kapatıyorsun.
En güzeli bu.
Evet.
Evet, eyyam. Ben biraz da eyyamcılık yapmıyorum. Diyorum ki bu yener. Bu yenilir.
Evet.
Sonuçta kay bilemiyorum. Bilemiyorum, ne yapayım yani.
Ya zaten bütün maçların skorlarını bilsem ben gelip burada niye çalışayım ya?
Hey, hayır.
Bahis oynar zaten yoluma bakar.
Ama şey,
<laughs>
Zaten ayda yılda bir bildi, onun başlık yaptık.
Hangisini?
Liverpool ayda yılda bir maç.
Ayda yılda bir diyor.
Ayda yılda bir bildi, onda başlık yaptık işte.
ayda yılda mı?
Aa.
Puh, Allah seni kahretsin.
<laughs>
Vallahi be, böyle şey olur mu arkadaş ya? Ayda yılda bir mi ya? Aşağıda ne dedin bana? Hocam bu aralar ne desen çıkıyor, ne oldu? İstişa, ne, istihareye mi yatıyorsun dediler. Öyle bir şey var ya.
Kamera ve şöhret Çağrı'yı biraz bozdu galiba. Buraya gelince farklı konuşuyor, stüdyoya gelince.
Yok, bu Çağrı'da Metin Tekinleşme olayı görüyorum. Vallahi Metin Tekin de öyle. Gençliğimizden beri, futbolculuğumuzdan beri yemez içmez benimle uğraşır kardeşim.
Evet.
Ben onu her yerde methederim.
<laughs>
Oyunculuğu falan o beni ver. Ben. Mesela dört tane beş tane golüm var benim Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Dört ya da beştir. Yani anladın mı? Stoper oynuyorum tabii.
Geçen gün demişler ki Apo Hoca'nın dört golü var falan yapmış. Aa o kadar attı mı o demiş.
<laughs> Dört gol.
Ulan Allah'tan kork, dört gol nedir lan? Onu bile bana çok görüyor.
Senin bir maçta atmışlığın var değil mi? Dört gol mesela Metin Hoca.
Evet evet ya, ya onu bana bile çok görüyor.
<laughs>
Duran top kullanıyorum demiştin sen Karagümrük'te mi ne? Ne demişti? Out atış kullanıyordur demişti.
E, o avut atışlarına duran top diyor demişler. Eskiden oyuncu stoperler atardı ya avut atışını.
Evet.
Ya anladın mı? Ben de Metin Tekin'i her yerde met ediyorum. Şöyle futbolcuydu, böyle futbolcuydu. Halbuki gerçekte öyle değil. Topu on beş kere sektiremez Metin. Ya e ne var?
<laughs>
Saçları sarı olmasa, o kadar süratli olmasa Ali Beyköy Spor'da oynardı. Sarı saçlar, fule, çok sürat tamam. Ama topu ver yirmi kere sektiremez.
Çok acayip golleri var ya.
Tabii uzun boylu kafaları falan çıkardı.
Evet.
Enteresan. Ama teknik kapasite.
O P S V'ye attığı bir gol falan var, çok acayip yani.
Tabii canım ya. Ya biz işte diyoruz adamın hakkını veriyoruz. O bize hiç iyi bir şey söylemiyor.
Hiç, evet.
Ya hani anladın.
Evet ya.
Ya zaten o Çağrı da ondan dolayı şey yaptı.
Söylemiyor.
Evet, onda hep seni, hep seni konuşuyoruz.
Çağrı da hep evet ya sen şunu beni kucaktan indirsene. Al şunu ya.
Ben çok mutluyum. Bak alnından öpebiliyorum mesela bak.
Tamam.
Öptüm.
Tamam.
Geçen sene burası Sami Yen'i komple şey kaynanın diliyle yapmışlığım var bütün program. Tabii arada üfleyerek falan yani.
Vallahi mı? Aa.
Ben seviyorum yani.
Aa iyi. İyi tamam. İyi. Bence de bir problem yok.
Derbi tahminini bana özel yapacaksın yani.
Tamam.
Ben Osimhen'in durumuna göre Galatasaray favori görüyorum Galatasaray'ı. Osimhen oynayacak gibi haber aldım. Hatta bir muhtemelen on bir benim mi?
Ver.
Uğurcan, e, Singo, şey, Davinson Sanchez, Abdülkerim. Sol bek ikisi de olabilir. Jakobs da olabilir. Jakobs da son antrenmana tedbir amaçlı çıkmadı. Bir sıkıntısı yok.
Evet.
Sara Torreira, İlkay, e, Sane, Barış, Osimhen.
Kadro bu diyorsun.
Evet. Muhtemel kesin bu çıkar demiyorum ben.
Muhtemelen. Ya senin tahmin.
Aynen.
Evet.
Tahminim biraz haber, biraz tahmin.
Evet. Evet.
Bunu yapıyorum.
Ben tahmin yapmıyorum.
Sen kulağıma yapacaksın.
Evet. Kulağına söyleyeceğim skoru sana.
Kulağıma. Evet.
Haftaya Perşembe skorumu söylersin.
Tamam ama bu sefer büyük vaatlerde bulunmuyorum. Posterini taşırım falan gibi.
Ağır geldi vallahi, bırak ya.
<laughs> Yok yok, çok eğlenceli.
Vallahi ben de sıkıldım, indir beni ya.
Yok çok eğlenceli. Yok. <laughs>
<laughs>
Yok ben böyle böyle çok sevdim.
Evet tamam peki.
Çok sevdim.
Tamam peki.
O zaman şeye geçelim. Fenerbahçe Nice maçında biraz Fenerbahçe, o da önemli maça çıkacak.
Evet.
Samsunspor maçı, oraya geçelim.
Evet.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. ESPERANTOS, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.